Herkese merhaba arkadaşlar. Hakan'ın macerasında bugün ne yapacağız? Bugün yemek yapacağız. Yemek. Bekar yemeği. Önce bakalım. Önce domatesimizi alıyoruz. Ama iyi domates olmalı. Bakalım. Ee, bu işte bakalım. Aslında nimetin iyi güzeli olmaz da e, iyi ve tadı bak mesela bu. Bu iyi. Bunu al. Bunu al bakalım. Başka... Lan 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 dur. Ee, oyunlar iyi gidiyor. Güzel gidiyor. Ne olduğu belli de değil. İyi bir domates bakıyoruz işte. Şimdi iki domatesle işimizi bakalım. Tamam. Bekle bir saniye. Şöyle yapalım. Bıçağımız var. Aman ha, dikkat keskin. Vallahi ne yapacağız işin sonunda güzel olacak. Şimdilik bu kadar küçük ekmeğimiz var. Tabii çıkabilirse ekmek. Ekmek çıkmadı be. Hmm, bakalım. Kessem şöyle. Ee, sanmam. Bence tek domates yeter buna. Bakalım. Tamam. Tek domates yeteceğini düşünüyorum. Ee, pekala. Bir de tuz. Tuz önemli. Pekala. Bir de son olarak bunlardan koyuyoruz. Bunlar iyidir. Pekala. Öncelikle bir güzel ayırıyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Şöyle koyalım bakalım. Allah, bekarken böyle yapmak güzel olabilir. Bakalım. Tabii ben genelde biraz öküz gibi kestiğim için domatesimizi böyle ikiye bölüyoruz. Şuradan şöyle hafif yanları alıyoruz ki ben biraz fazla aldım. Ee, tamam. Şöyle. Şu da şöyle olsun. Saçları fıstık gibi yavrum benim.
Tamam, bu da böyle. Tamam. Ama bu işlemi yap, e, daha doğrusu bir dakika. Hı. Şimdi domatesleri ekmeğin içine koyacağız. Yalnız bu işlemi yaparken tabii ki ellerimiz temiz olmak zorunda. Yoksa e, mikrop kaparsın nasıl satayım. E, pis. Ekmeğini ona böyle açtık. Şimdi domateslerimizi koyalım. Biraz böyle bastıracaksın ki iyi şey olsun. Tuzumuzu da koyalım. Tamam mı? Al sana domates ekmek. Bekar evi gibi. <laughs> Evet. Yemek fena olmadı bence. Bir bekar evine göre iyi olur. <laughs> Neyse arkadaşlar. Sayfamızı beğenin, kanalımıza abone olun. İyi günler, iyi seyirler. Hadi bakalım.